Herkese yepyeni bir sabotaj videosundan selamlar arkadaşlar. 1,5 hafta aradan sonra efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sabotajda 100.000 sabotaj altını harcayacağız. 25 adet lityum kasası alacağım. Geri kalanlarla da keskin nişancı desen sandığı almayı planlıyorum. Şöyle gelin bir lityum kasamızı alalım 25 tane. İnşallah güzel bir şeyler çıkarırım. Videolarda hiç şansım olmuyor. Normal kasa açıyorum. Orada geliyoruz karambit. Tek bir kasada geçen arkadaşlar karambit çıkardım. Ya çok saçma ya. Videolarda çıkaramıyoruz. Ne kadar kaldı bu arada? 13.000 kalmış. Ona da nerede? Keskin nişancı eklenti sandığı. Ben burada şey görmüştüm ya. Keskin nişancı desen. Heh. Kaç tane alabiliyoruz? Hadi be. Neyse şöyle bir tane alalım. Bir tane alalım. Şuradan bir tane daha alalım. Kaç tane kaldı? Bir tane daha alalım. Son olarak bir tane daha patlatırsak zaten 1500 kalıyor. Bakalım şöyle kaç tane kasamız. 25 adet lityum kasamız var. Bakalım neler çıkaracağız. Ben de çok merak ediyorum. Videolarda güzel şeyler çıkaramıyoruz. Harbi çok sinir bozucu ama bugüne yani ümitliyim. Çıkaracağız bugün. Kelebek çıkaracağız bugün. Keskin nişancı desen kasamız var. 4 tane. Oradan da güzel bir şöyle güzel desenler çıkarırsak 10 numara olur. Hadi gelin başlayalım ilk bir lityum kasamızla. Bismillah, hadi bakalım. Hadi. İlk kasadan şöyle bir vurgun yapalım ya. Hadi ya. Ne geldi? Kinetik. Vardı. Olsun. Güzel, devam. Güzel güzel başlıyoruz da sonu iyi bitmiyor bu <laughs> bizim kasa açılımlarının ya. Ne geldi? P350 çöl. Boş. Geçelim. Hadi bakalım hadi. Patlatalım şöyle canlı bir şeyler. JX Storm. Yine iyi gitmiyoruz ama daha 22 tane kasamız var, bir sürü. Şöyle bir desen sandığımızdan da açalım. Ver abi bir destansı. Mauser ne ya? Mauser'e verdi ya. Bak yine şanssızlığımız üstümüzde. <laughs> Bu videolarda açamıyoruz ya. Şey yapamıyoruz. Güzel bir şey çıkaramıyoruz. Şuna bak, P350 Punk geldi. Ne işime yarar o benim. Neyse bunları sona bırakalım. Desen kasasını. Sonda bir şeker niyetini oradan devam ederiz. Famas'a geldi. Devam. Hadi abi güzel bir kelebek. Kelebek patlatalım. İkinci karambit gelmesin bak. İkinci karambit gelmesin. Güzel. Güzel. M16 A4 müydü? Ne öyle bir şeydi. Tam şeyini okuyamadım ama destansı geldi. Fazla kullandığım bir silah değil ama olsun. Oo güzel. M4A1'e periyot. Periyot mu? Peridot. Ha, peridot. Pardon. Hadi. Güzel bir şey patlat. Hadi. Bir kelebek. Lütfen. Bu arada bu yeni animasyonlar çok güzel. AK-74'e zebra 10 numara. Güzel. Güzel desen. Şöyle devam edelim. Kaç tane kaldı hiç bakmadım ama.
Of termal. Oy ne çıktı? AP85'e magma. <laughs> AP85 ne abi? Kullanmadığımız şeylere geliyor ya. Hadi. Daha güzel şeyler istiyorum senden sabotaj. Daha güzel. 100.000 harcadık. Mikro tamam güzel. Mikrofiber arka plan güzel. Keskin nişancı desenden de patlatalım. Bir AVM'ye Aqua gelse ya. Bir AVM'ye gelsin ya. Ya FRF2 ne? Kullanmıyorum. Deli edecek bu oyun beni ya. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. FAMAS devam. Güzel şeyler çıkmıyor. Hadi 13 tane kaldı. Bir tane daha efsanevi. Hadi. Karbon. Ya full arka plan dizdik. Bu ne arkadaş? Şöyle bir gezelim de. Hadi. Hadi bakalım. Lityum. 12 tane kaldı. Bir efsanevi daha. Hadi. Bir efsanevi daha. Auga Topaz. Güzel. Tamam. Güzel desenler çıkardık. Ama buna yetinmememiz lazım. Bir kelebek vermesi lazım bize. Bir kelebek istiyorum ya. Fazla bir şey istemiyorum. Hadi be gülüm. Çeytak. Oo, ametist. Kullanırız va. Kullanırız. Güzel. Zaten Çeytak'ımızda güzel bir desen yoktu. 10 numara oldu. Güzel bir video çıkarız ondan. Şu kinetikten 3 tane çıktı ya. Yetmez mi be? 3 tane çıktı ya. Bu arada arkadaşlar Kasım'da efsane bir geri dönüş yapacağım. Yani haftada 3 video ile güzel bir dönüş yapacağım. Başka oyunlardan oynayış serileri gelecek. Hikaye serileri gelecek. Kasım ayını bayağı bir yoğun geçireceğiz. Videolarımı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Famasa Punk geldi. Fazla kullanmıyoruz ama olsun. Bu arada 8 tane lityum kasamız kaldı. Artık bir kelebekle bizi bir şereflendir ya. Hadi. Hadi. Allah'ım ya, ben istedikçe olmuyor. Ben istedikçe olmuyor. Ben istedikçe olmuyor. Hadi. Gel şaşırt beni. Şu videoda bir şaşırt beni. KNT 76 ne ya? Bu ametisten bugün çok çıkardık. Güzel desen de biz daha iyisini istiyoruz. Ama videolarda zaten ben ne istesem o gelmiyor. Harbiden de gelmiyor. Şuna bak. Scar H'ye ne geliyor? 7 tane kasamız kaldı. Bakalım neler çıkaracağız. Strese girdim biraz. Hadi ya, güzel bir şey ver. Hadi. Termal eldiven çıkarsak kafayı yerim yalnız. MK18 buz. Yoktu. Olsun. Kullanırız. Fazla iyi değil ama kullanırız. Değeri yok benim için.
MK18'e kamuflaj. Ay, stres yaptım bak, son 3 kaldı. Hadi bir kelebek ya, bize bir sürpriz yap. Son vuruş sürprizi yap. Bir efsanevi daha patlat. 25 taneden bir tane geldi. Abi bir sürü arka plan oldu. Bir sürü. 4 tane kaldı. 2 ondan 2 ondan. Şuradan bir devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Keskin nişan yok. Keskin nişancı desem. Mauser mi? Abi Mauser'den bıktık ya. Mauser'in 3, 4. deseni oldu ya da 3. deseni oldu bu. Yeter artık. Eldiven çok gözüktü de hiç çıkmadı. HK 416'ya da zebra. Tamam. Kabulüm. Güzel. Hangisini açsak ki? Hangisini açsak ki? Şunu açalım. Bu arada arkadaşlar kasa açılım videolarını istiyorsan, devamını istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Fabram Martial geldi. Geçelim son kasamız. Sandık deyip duruyorum ya. Aklım sandığa gidiyor. Son kasamız, bakalım ne çıkacak. Ya bir AVM'ye güzel bir... O ametist çıksa AVM'ye başka bir şey istemiyorum ya. Harbi çok güzel duruyor. Bor 12 Pars. Aman ne güzel. Şöyle bir bakalım neler çıkarmışız. Efsanemizde neler var? FRF 2'ye yine anahtarlık. G3 A3'e magma desem bu güzel bak. TAR 21'e çıkartmamız var. Onu da kullanmıyoruz yani. Desert Eagle'a ayı çıkartmamız var. O da güzel. AP85'e desen magma çıkardık. Bugün çıkardık onu da. O da güzel oldu. Hiç yoktan iyidir. Bugün çıkardıklarımızdan başka neyimiz var? Bakalım. M16 A4'e destansı kuru kafa çıkardık. O da güzel. Arka plan karbon çıkardık. Mükemmel. Mauser'e desen çıkardık. Fazla iyi değil. Ama nadirde biraz desenlerimiz güzel. O ametistler. Auga topaz çıkardık. M4A1'e peridot çıkardık. Arka plan plazma çıkardık. Fabran Martial'e punk çıktı. Bunlar aslında güzelliği. KNT 76'ya çıktı. Keskin nişancı ototüfek olduğu için güzel olabilir. Arka plan mikrofiber çıktı. Başka da önemli bir şey yok zaten. Bunlar da fazla önemli değil. Ya benim kozmetik eşyalar, arka plana bakalım bir nelerimiz var. İyonik var, karbon var. En güzel hangisi duruyor? Bakalım, karbon belli olmuyor ya. Mikrofiber o da fazla belli olmuyor. Bu güzel. Bak bu belli oluyor. Ama başka var mı? Yok, başka da güzel yok. Şunun ikisinin arasında kaldım ama şu olsun. Ya da şu mu? Yok ya. Plazma güzeldir. Takalım bunu. Eldivenlerimizde ne varmış? Çölümüz var. Tamam. O da güzel.
Şöyle özdeştire gelelim, bir silahlarımıza bakalım bir. Her şeyden önce nerede nişancı? Çeytağımıza bir bakmak istiyorum. Çeytağımız harbi güzel oldu. Desene gelelim. Oy, sen ne diyorsun? Abi efsane duruyor. Harbiden efsane duruyor. Hemen girip <laughs> oynamak lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bu videoda 100.000 sabotaj altını harcadık. Güzel şeyler de çıkardık. Bir tane efsanevi çıktı ama olsun. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada kanala güzel oyun serileri gelecek yakında. Onları takip etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Give it to me like, give it to me like, give it to me like, give it to me like.